Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, AdSense hesabına nasıl başvuru yapıldığını e, birazdan e, sizlere anlatacağım. <clears throat> Daha önceki anlattığım videolarda e, biliyorsunuz kanal nasıl oluşturulur falan bunları anlatmıştım. AdSense başvurusu için yeni bir kanal açtığımızda gördüğünüz gibi bu sağ tarafta Türkiye yazıyor. Şu an için Türkiye'de e, videolardan para kazanma özelliği aktif olmadığı için bu ülkemizi değiştirmek zorundayız. Buradan e, herhangi bir ülke, ülke seçebilirsiniz. Amerika gibi falan. Ben Fransa seçiyorum. Avrupa'dan da bir ülke seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ülke Fransa oldu burada. Bunu yaptıktan sonra ayarlar kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Sol tarafta para kazanma sekmesi var. Buna tıkladıktan sonra hesabımı etkinleştir diyoruz. Açılan pencereye işaretlerimizi koyuyoruz. E, kabul ediyoruz kurallara. Anladım dedikten sonra bu sayfaya yönlendiriyor. Tekrar ayarlar kısmına giriyoruz. Tekrar para kazanma sekmesi. Gördüğünüz gibi ödemem nasıl yapılacak diye bir yazı var burada. Buna tıkladıktan sonra AdSense hesabını ilişkilendirme isimli bir link verilmiş burada. Buna tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi mevcut AdSense hesabınızı bağlamak veya bir hesabınız yoksa yeni bir hesap e, oluşturmak için AdSense'ye yönlendireceksiniz diyor. Sonraki işlem diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar e, ister aynı Gmail adresinizle AdSense başvurusu yapabilirsiniz veya varsa farklı bir Gmail hesabı kullanarak e, AdSense başvurusu yapabilirsiniz. Benim burada size tavsiyem farklı bir hesapla başvuru yapın. Eğer bu kanalınızda video yükleyecekseniz daha iyi olur. Ama ben size göstermek için bu hesaptan başvuru yapacağım. Buraya tıklıyorum. Şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra kanalınızda hangi dilde e, video sunacaksınız onu soruyor. Burada İngilizce seçiyorum ben. Ve burada AdSense başvurusu için dolduracağımız form burası arkadaşlar. Burada Türkiye seçiyoruz. Çünkü ödemeleri Türkiye'ye alacağız. Alacaklı adını burada gerçek adınızı yazıyorsunuz. Ben örnek doldurayım bu formu. Şöyle isim yazdık. Adres caddesi, numara sokak yazalım. İl ilçe Abidinpaşa Ankara yazalım. sıfır altı üç yüz diye sallayalım bir posta kodu. Telefonda yazdıktan sonra gördüğünüz gibi formu doldurduk. AdSense başvurusu, başvurusu için tek yapmamız gereken bu formu düzgün bir şekilde doldurmak. Ülkemiz Türkiye olacak, kesinlikle bunu seçeceğiz. Gerçek isim, gerçek adres, gerçek bilgiler. Bunlar doldurduk, doldururken bir şeye dikkat etmeniz lazım. Kesinlikle Türkçe karakterler kullanmayın arkadaşlar. Yani Ç, Ş gibi, böyle yumuşak G gibi e, harfler kullanmayın. Normal harfler, harfler kullanın. Formu doldurduktan sonra başvurumu gönder diyoruz ve tekrar YouTube sitesine yönlendiriliyorsunuz diyor.
Gördüğünüz gibi AdSense'e başvurunuz gönderildi ve şu anda incele, incelenmektedir. Yaklaşık bir hafta içinde başvurunuzun durumuyla ilgili bir e-posta alacaksınız isimli bir uyarı var. Bu onay genelde bir, bir buçuk saatle yedi sekiz saat arasında değişiyor yani arkadaşlar. Hesabınız hemen aktif olabilir aynı gün içerisinde. Buraya hemen bakalım. AdSense hesabımız beklemede yazıyor gördüğünüz gibi. Çünkü yeni başvuru yaptık. Hesabımız onaylandığında burası etkin yazar. Ayrıca zaten mailimize bir AdSense'ye hoş geldiniz isimli mail gelir. O maile tıkladığımızda, o maildeki linke tıkladığımızda bizi AdSense sayfasına yönlendirir. Orada bir takım kurallar vardır. O kuralları kabul ederiz, e, onaylarız. Sonra AdSense sayfamıza gireriz. Bu işlemi yaptıktan sonra yüklediğimiz bütün videolardan para kazan-, kazanır duruma geliyoruz arkadaşlar. Unutmayın, AdSense hesabınız onaylandığında <clears throat> burada etkin yazıyorsa, beklemede yazmıyorsa eğer, bilin ki yüklediğiniz her videodan para kazanabiliyorsunuz artık. Ee, AdSense başvurusu bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı olur. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.